Merhaba Baber. Sanki Mevlana gibi. Sıkıntı?
Vira Bismillah deyip uçuş moduna geçiriyorum.
Merhabalar, bugün sizlere drone'umuzun alt kısmına gelecek olan görev mekanizmasını anlatacağım. Görev mekanizmamız Raspberry 4 üzerine yazdığımız kodlar sayesinde görüntü işleme sistemiyle kırmızı nesneleri algılayacak ve kırmızı nesneler algılandıktan sonra bir 20'den geriye sayış başlayacak. Az sonra göstereceğim size. 20'den sayış bittikten sonra da kodla yazdığımız emirle servo motora bir emir gönderilecek ve buradaki tetik mekanizması çözülecek. Çözüldüğünde de buradaki koyduğumuz demir
çubuk
hedefimiz olan balonu, yani kırmızı nesne olarak adlandırdığımız şeyi vuracak. İsterseniz kodu run yapayım, yani başlatayım. Gördüğünüz üzere şurada 20'den aşağı bir sayış başladı.
3.
İsterseniz mekanizmamızı başlatacak olan kodu başlatayım. Gördüğünüz üzere burada 20'den bir geri sayım başladı. Geri sayım bittikten sonra ise de Raspberry'den şu tetiği bırakması anlamına gelen bir emir verilecek ve demir çubuk kırmızı nesnemize vuracak.
Sakin. Yavaş, sakin, sakin. Yavaş, yavaş, indir. Yavaş. Çok güzel, çok güzel. Bravo.